Abla.
Kızım. Ablacığım gel.
Tamam abla.
Kardeşim ya galiba bugün sesim bozuk yani. <laughs>
Dab. Dab.
Canım kardeşim benim.
Dab.
Lavabolarını taktı mı?
Taktı.
Ay kardeş bu kim ya?
Ne yazdı?
Bir dakika kardeşim.
Baba.
Kardeşim sen okula kadar gidemiyor musun? Bak şurada.
Değil mi? Aa, orada. Abla gelir zaten. Değil mi abla?
Hı hı. Kardeşim geliyorum.
Tamam abla. Ama sınıf değişiyor. Uf, bilmem. Galiba burası.
Kardeşim gel sınıfını göstereyim.
Tamam.
Bak bura.
Tamam.
Gel.
Bu.
Hı hı. Lan bu ne? Bili bili kim yazdı kardeşim?
We were.
<laughs>
We were yazmış.
Kardeşim ne ya? Kardeşim bana bak bir.
We were.
Bana bak. Kimin yazdığını biliyor musun sen? Tamam gel.
Mimi.
Gel.
Mimi mimi.
Bak şimdi sen burada dersini işle.
Hı hı.
Tamam mı? Hadi.
Tamam.
Ben gidiyorum. Zil çalınca ben senin geleceğim.
Tamam. Ders bitince. Gel.
Kardeşim geldi. Herkes çıkmış. Ne oldu kardeşim ablacığım? Ne oldu? Okul çıkışı.
Anne, dalga sesi.
Kimler dalga geçti benim kardeşimle?
E, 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 e.
Ela, Zeynep, Zehra,
Bu sesler.
Ali.
Bize bu. Bu sesleri. Öğretmen dedi ki bebek de dide.
Kardeşim sen burada bekle, ben müdürle konuşacağım.
Da. Ha.
Müdür de benim eski babammış. Bir dakika. Bu benim. Müdür bey, ben kardeşimi böyle bir vicdansızlık bırakmam yani. Kardeşimle dalga geçiyorlar. Her şey yapıyorlar kardeşime ya. Bıktım ben müdür. Bıktım ya kardeşimden her gün ben şikayet duyuyorum ya. Bıktım. Allah Allah.
He.
Biraz da öğretmen de sınıfla konuşun yani.
Hadi ben öğrettim.
Gel kardeşim.
Ben
Kardeşim. Okul bitti zaten. Gel.
<laughs> Du, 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 du.
Bırakalım kardeşim. Gel bakalım tekrar.
Ne?
Kardeşim. Bak şimdi ben bir şey satın aldım.
Ne seçin?
Bak.
Bu ne?
Araba. Gel bir yanıma. Dur bir dakika, beşik şeyi çıkartayım senin için. İn.
İndim.
Aa. Bilemez misin? Kızlar. Kardeşim in. Kardeşim in.
<laughs>
Kardeşim arkaya.
Ya.
Çocuklar öne bilemez.
Buraya bakacağım.
Bin.
Ne mi yok? Buraya yok. Yer yok.
Arkası yokmuş ya. Tamam gel bin. Of ya.
Na. Cici.
Kardeşim evimiz birazcık kötü ama süsleriz değil mi? Değil mi?
E.
Sen dışarısını ben. Aa, kardeşim sana ayrı bir yer yapalım, bana da ayrı.
Tamam.
Bak sana göre çok güzel bir yer buldum ben.
Tamam.
Bak. Cam kenarı.
Aa, ben buraya.
Bak.
Buraya.
Hadi gel. Bak şurada kardeşim, gel göstereyim.
Buraya.
Şuraya bak.
Şuraya. Şuraya.
Buraya.
Aa. Tam çizine.
Nasıl? Bak beşiğini koyarız.
Hadi. Dedem.
Tamam.
Hı? Hı?
Tamam kardeşim, ben de kendime özel sesleyeyim.
Ben çok güzel yapacağım.
Yap. İstersen dışarısını da süsle.
Baba.
Ne?
Ben yuvası şeyleri koyacağım.
Koy da kardeşim. İstersen dışarısını da süsle.
Kiba. Uyu.
Uy uy.
Buraya ben koymadım.
Kardeşim bak orada da yemeklerin de var. Orada alırsın tamam. Kardeşim bunu kaldır.
Buraya sen koydun.
Kardeşim bunu kaldır.
Nerede? Oba. Aa!
Olmadı.
Anne. Ay aba.
Hı.
Ya bu tatlı.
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 Tatlı. Tatlı.
Tatlı. Bak.
Kardeşim ben hemen geliyorum.
Tıva. Ba. Ba. E, burada.
Şimdi başka bir kız gelmiş. Merhaba.
Ne oluyor? Sen de bir şey.
Ya benim adım Zeynep. Ben sana sıra arkadaşınım.
Hı, tamam.
Gizli kalmayacağım.
<laughs> Neredesin? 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 Zeynep. Neredesin? Zeynep. Yok.
Kardeşim ne oldu?
Anne. Aba.
Ne oldu?
Zeynep nerede?
Zeynep? Kardeşim şuraya gidelim mi?
İyi.
Şuraya.
Tamam.
Fabrikaya. Tamam. Bin arabaya.
Be.
Bin.
Bilemedim.
Bun.
Bitti.
Kardeşim şunları kaldır.
Tamam.
Kaldır şu işi. Şey balona.
Balonu.
Kaldır.
Tamam.
Aa, araba! Arabaya yapışmış.
Boyun.
Hı-hı. Bak.
Tamam. Kaldırdım.
Kardeşim gidelim mi?
Gidelim.
Bak şimdi giremezsek poşetten gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Oha!
İneyim.
İn.
Tıp.
Bak.
Fabi basıp. Tabii.
Gel.
Fabi ne var? Bu ne?
Aa!
Aba!
Yardım!
Aa!
Kardeşim! Sen gelme.
Aba! Aba! Aba çıkamıyorum. Aba. Aba.
Biz nasıl kurtulacağız bu lanet şeyden? Kardeşim korkma gel.
Yepyeşil oldum resmen. Bu ne? Aa!
Kardeşim onlara girme ya.
Ha, Duvar akıyor.
Wow. Kardeşim gel. Ya.
Tamam.
Kardeşim gel.
Tamam.
Bak ya.
Geldim.
Şuraya gidelim, çok merak ettim.
Çok güzel güzel yerler var.
Çihu.
Wow. Kardeşim şurada bir tane buton var.
Butona bas.
Ay yok yokmuş. Kardeşim gel şuradan geçek.
Nerede?
Buradan. Gel. Gel.
Geldim.
Gel. Aa eski halime döndüm. Hey.
Ben de.
Gel. Gel. Gel kardeşim.
Burası neresi?
Bilmiyorum. Kardeşim nereye gidiyorsun? Neredesin?
Ya.
Kaybolma gel buraya. Dur burada.
Burası neresi abla?
Bilmiyorum.
Aa kahve var. Alayım.
Hayır kardeşim o zehirli. Aferin akıllandım. Neyse gel. Gel.
Aa.
O mutfak var. Biraz zehirsiz. Hayır. Hayır.
Başım. Oh. Abla. Abla.
Ne oldu?
Neredesin? Burada mısın?
Nereye kayboldun Nisa yine ya?
Buradayım, arkandayım.
Bir daha kaybolma hiçbir yere. Gel beni takip et sadece.
Tamam.
Gel. Sen atla.
Be.
Ya Nisa. Gel kucağıma.
Dedim. Abla buradan nasıl çıkacağız biz? Çok korkuyorum. Abla! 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 Abla!
Yoksa çıkamazsın.
Abla.
Kardeşim nereye kayboldu ya?
Aha! Açtım. İşte dışarı. Ama anne. Abla. Part 2 gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.